Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Bu telefon kulübesi görevlerini hiç yapmamıştım. Biraz oradan devam edelim. Bakalım telefon kulübesi görevleri bizi ne kadar ilerletecek oyunda. Yol katliamı.
Kılıç Bey, o taşralılardan kurtulmamıza yardım etmeniz paha biçilemezdi.
Kılıç Bey.
Ona benzer daha pek çok görevim var. Sıradaki göreviniz telefonun altında yazıyor.
Doğukan Kaya pizzacı çocuk bütün pizzalarını dağıtmadan gebert onu. Gebertelim. Biraz canımız az ama bu bize saldırmıyordu. O yüzden problem olmayacaktır. Biz hızlıca görevi bitirebiliriz. Şimdi bakalım neredeymiş pizzacı çocuk. Şuradan görüyorum. İçeride görüyorum. Şöyle bir kafa kafaya vursak ne güzel olur. Geliyor. Ne yaptım ben orada bilmiyorum. Neyse. Ezelim direkt. Çok fazla uğraşmayalım. Ama tabii o da kaçacaktır. Belli bir şeyden sonra. Hatta şimdi bile kaçıyor gibi. Silahla da ateş edebiliriz ama çok fazla silah harcamaya gerek yok. Bence hallederim böyle. Kabron dedi. Çok güzel döndü oradan. Sanırsam pizzaları bitmeden yakalamamız lazım. Hepsini dağıtmadan öldürmemiz gerekiyor diye biliyorum. O yüzden biraz daha acele etmemiz lazım. Çok da kıvrak gidiyor. Çünkü motoru var. Az önce bir yakalar gibi oldum ama indiremedim adamı. Kendi kendine çarptı. Güzel. Şöyle gebersek olur mu? Olur bence. Evet, basit oldu. 500 TL kazandık. Güzel para. Ama tabii çok kısa sürdü. O yüzden devam edelim. Arabayı alamadık. Hala alamıyoruz <laughs> arabayı. Çok kötü bir yerde durdu. Neyse motorunu alalım o zaman. Tamam. Yine ben telefon kulübesi görevlerine gideyim olmalı. Ya da yakında farklı bir görev var, oraya gidelim. Çünkü telefon kulübesi görevi bilmiyorum. Şu an için telefonu göremedim. Tekrar uğraşmayalım. Birkaç tane daha farklı görev var, onları yapalım. Sanırsam artık görevler diğer şehirde. Şöyle Malibu'yu falan alsaydık oradan da güzel görevler açılacak da. Onlar biraz daha ileriki dönemde yapacağımız şeyler. Yol açılmıştı. Şu yoldan hızlıca gidelim. Şu kuru kafa falan görüyorum. Onlar da görev miydi hatırlayamadım ama bir oraya bakacağım. Niye böyle bir şey yaptın acaba? Telefon çaldı bu arada. Neyse telefona bakalım.
Çayırova'daki telefon kulübesine git.
Ha, evet, yeni telefon kulübesi görevinin açılması için telefon açmak lazımmış. Biz onu akıl edemedik. Burada bir çatışma çıktı. Kolay gelsin beyler. Şu kuru kafaya bir gideceğim, merak ettim. Çok uzakta değildir umarım, merak ettim ama hatırlayamadım da. Kuru kafa görevi. Biraz uzakta gibi görünüyor sanki ama neyse gidelim. Yolumuz uzunsa da arabamız güzel. Yeni karakterlerden bir şey mi acaba ki? Belki de yeni karakter görevleri olabilir. Hala çok uzakta. Acaba bu müzik grubunun görevi olabilir mi ki kuru kafa? Belki onlar olabilir gibi. Büyük ihtimalle onlar sanki bu taraflarda onların görevi vardı diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Büyük ihtimalle o, evet. Bakalım bunlar da komik espriliydi. Bunları nasıl çevirmişler acaba?
Evet. <laughs> Muhteşem, harbi muhteşem. Hey Ömer, seni görmek ne güzel. Hey, daha önce Facia grupla tanıştın mı?
Hayır ama şarkılarını çok severim.
<laughs> Facia.
Dur, seni grupla tanıştırayım. Bu Yarkın, bu Doruk. Vokalistimiz de Murat Akar. Beyler, iyi bir kardeşimle tanışmanızı istiyorum. Bu Ömer, çocukluk arkadaşım.
Hadi ya. Bir dakika. Ne demiştin?
Bir sus be Murat, hatırla.
Hey!
Onlarla oyun oynatma bana kardeşim.
Facia grup olmak bunu gerektirir.
Bunun için çok kurnazım parlayan güneşim.
Tam bir salağa benziyor. Şu şekle şemale baksana yarrağım gibi.
Görüyorsun Ömer, bu arkadaşların biraz yardıma ihtiyacı var.
İyice sıkılmaya başladım amına koyayım.
Buranın geleneklerini bilmiyorlar. Klasik baban nasıl evlat sorularını sormuyorlar.
Biz mal istiyoruz oğlum. Eski facialı ekip halimize
Evet,
Evet, aynen
dönmeliyiz.
aynen öyle.
öyle.
Burası Kocaeli şehri kardeşlerim. Problem ne?
Bize aşk suyu lazım.
Ha?
Aşk suyu adamım.
Aşk suyu mu?
Aynen, iki parça davul, bir parça trompet, 5 tane bomba ve 1 litre benzin. Yardım edersin değil mi lan? Büyük sevap işlemiş olursun he.
Bu çocuklar için yaparsın değil mi?
Hem de çok.
Evet, grup efsane. Gidelim git ve anlaşılan bölgedeki şeyleri al dedi de okuyamadım. Neyse gidelim. Biraz canımız 88'e kadar düşmüş. O biraz kötü oldu. Şurada bir torbacı bizi karşılayacak galiba. Kornayı çal. Honk. Neydi korna? Korna tuşunu bulamadım. Shift'miş galiba.
Özel bir şey mi arıyorsun? Yardımcı olabilirim. Para için sağ ol beyinsiz.
Parayı alıp kaçıyordu evet. Neyse yapacağımızı biliyoruz biz. Fazla uzağa gitmiş olamaz. Burada genelde kaçan kişiler motorla kaçtığı için yakalaması zor oluyor. Çok fazla aralara girebiliyorlar. Şöyle araçlı kovalamalılar daha kolay oluyor ama motorlu kovalamalılarda ben zorlanıyorum. Evet kaçtı. Döndü gene oradan. Bir de çok fazla süre geçmeden yakalamak gerektiği için o yüzden de hızlı olmak gerekiyor bu bölümlerde. Ama tabii motorun kötü yanı birdenbire ara sokaklara girebiliyor derken kaza yaptı. Çok güzel oldu. Ezerim ben bunu. Easy. Güzel para da çıktı. Hepsini toplayalım. Şimdi götürebiliriz. Telefon çaldı ama bakalım telefona. Bakamıyorum. Neden? Sanki yanlış yerde çaldı gibi çünkü. Bakamadım. Müzik mi çalmak istedi acaba ki?
Kardeşim grup yemeklik bir şey arıyor, anlarsın ya.
Yani bir kız gerekiyor ha?
Ha, evet, Mercedes'i de alacağız burada, evet. Mercedes biraz uzakta ama Eskişehir'de. Yani Eskişehir dediğim diğer şehirde. Oraya nasıl gidebiliriz? Şuradan geçiş yok gibi. Şu ileriden belki var mıdır? Yok. Bizim köprüye kadar gitmemiz lazım. Şu ilerideki köprüye kadar gidelim. Karamia. Aa, şuradan girseydim iyiydi. Bu arada mikrofon sesini ayarlamaya çalıştım. Klavye sesleri gelmeyecek şekilde bir filtre falan uyguladım ama mikrofona inşallah çok kötü bozmamışımdır. Deniyorum, deneye deneye bulacağım en iyi yayını bir şekilde oturtturacağız. Şimdi ta Mercedes'i almaya Liberty City'ye kadar gideceğiz o zaman. Evet, bu şekilde Mercedes'in nerede yaşadığını da öğrenmiş olduk. Bekliyor öyle galiba.
Merhaba Lara.
Merhaba Ömer, nasıl gidiyor?
Gayet iyiyim. Dinle, Facia Grup'la tanışmak ister misin?
Tamam ama karşılığında bir iyilik bekliyor olacağım.
Ha, evet, bir de konser başlamadan götürmek lazım. Ben buradan niye çıkamadım? Burada havuz var mıydı? Buradaki havuzu hatırlayamadım bu arada. Aa, çok kötü başladık. Umarım çok geç kalmadan götürebilirim. Biraz diğer şehirde olduğu için gitmesi sıkıntı ama 44 saniye var. Bakalım yetişecek mi? Mümkün mertebe hızlı gittim ama çok ucu ucuna yetişecek gibi.
Ya da yetişemeyecek gibi. 6, 5 yetişemeyeceğiz. Neden böyle oldu? Çok üzücü. Orada ilk başta çıksaydık bile gene sanki yetişemezdik gibi. Biraz fazla mı uzak yolu? Bana mı öyle geldi? Neyse bir kere daha deneyelim. Ama Mercedes hala sanki arabadaydı. Yok olmuş olabilir. Sinematiği geçelim. Burayı zaten görmüştük. Veya motorla falan mı gelmek lazım acaba? Daha hızlı bir araçla. Çünkü bu araç biraz yavaş kalmış da olabilir. Bunu hızlıca öldürseydik uğraşmazdık burayla. Üzücü oldu bu. Evet. Yani istediğim gibi olmadı. Keşke direkt Mercedes'e geçebilseydik. Bu bölümü geçmiştik çünkü. Başka başka büründü. O neydi be? <laughs> Tek attı adam. Bizdeki de nasıl bir cesaret? Yumrukla dalıyoruz. Bizim direkt ezmemiz lazımdı onu. Neyse taksimiz var. Çok yazıyor mu taksi? Umarım çok yazmıyordur. En iyisi direkt araçla ezmek. Hiç uğraşmaya gerek yok. Hemen iyi bir araç bulup halletmek lazım. Ama araç yok etrafta. Şurada bir tane geliyor. Artık iyi kötü demeden alacağız. Alamadık. Abi aldım mı? Aldım. Bu araç da biraz zor da. Adam nasıl korktu ya öyle. Alt tarafı arabanı aldık. Biraz daha hızlı bir araç güzel olurdu gibi. Şu araç hoşmuş mesela da neyse. Şimdi polis de peşimizdeyken riske girmeyelim. Bekle. Ben yine araçla ezeyim. Hiç riske girmeyeyim. Çünkü silahımız yok güzel. Zaten motorlu. Düşmesini beklesek yeter. Yapma bunu. Nasıl kaçtı hemen? O kadar hızlı kaçabilir mi ya? Ben bu görevde niye bu kadar zorlandım? Çok ilginç. O zaman şöyle yapalım. Direkt adamın gideceği, kaçacağı yöne doğru aracın önünü koyalım ki daha hızlı peşine düşelim. Geç kalıyoruz çünkü. Çok küçük bir araçtı. Onu da mı alsam diye bir düşündüm de çok küçüktü. Şuraya ters girelim de bir daha şey yapmayalım ya. Hızlı çıkalım. Hatta sağa doğru kaçacağı için hafif sağa kırılımlı çıkalım şöyle. Kaçırmayalım şimdi, ezelim geçelim. İlk başta ne güzel ezip geçmiştim ama Mercedes'i ben nasıl yetiştiremedim onu anlamadım. Bir kaza yapsaydı bari. Ve yaptı. Buradayken açamıyoruz telefonu ama sanırsam binince otomatik açacak.
Hey kardeşim, grup yemeklik bir şey arıyor, anlarsın ya.
Yani bir kız gerekiyor ha?
Şimdi Mercedes'i daha hızlı nasıl getirebiliriz önemli olan o. Bir motor bulursam yol. Hatta şu motorla gideyim ya. Motor bulmuşken. Motor bir durur musun? Yani sen daha hızlı olacağın için durman lazım. Motor bir durur musun artık? O da güzel. Böyle daha hızlı geliriz çünkü. Mercedes'in yanına giderken süre yok ama dönerken süre var. O yüzden motorla getirmek daha mantıklı. Çok hızlı çünkü motor. Baksana.
Dinle, facia grupla tanışmak ister misin?
Tamam ama karşılığında bir iyilik bekliyor olacağım.
İster. Hemen geldiğimiz yoldan hızlıca dönüş yapalım. Şurada düşürmeyelim de kızı. Hiç riske girmeyelim. İşte bundan korkuyordum ben. Atla Lara, acele et. Lara korkuttun beni ya. Bütün adamlar peşine takıldı sandım. Çok riskliydi, çok riskliydi hocam. Yetiştik mi? Ne olur yetişmiş olalım. 4, 3, 2.
Şaka olmalı bu. Bu gerçekten şaka olmalı. Neyse yapacağız. İnat ettim. Yapacak bir şey yok. Yapacağız bunu. Yani gerçekten üzüldüm ama ya. Bu araba gayet hızlı. Bence bu arabayla getirmek daha mantıklı. Motor diyordum ama motorda da işte bir ayar yok. Durduramıyorsun, bir şey oluyor. Ya daha kısa bir yol varsa da bilmiyorum ama ben hep bu yolu kullanıyorum. Artık son denemem. Daha kısa yolu belki de vardır. Ama yine de en kestirme yol bildiğin yoldur. Bu sefer acelemiz var. Herkese ezebilirim. Süre çok kısa sanki ya. Bu kadar aslında kısa olmaması lazım. Hemen bitiyor süresi. Şurada bir uçmayalım da yanlışlıkla kaza maza yapmayalım. Biraz ters yoldan gidiyoruz gibi ya, neyse. Ters yolda da aniden araba çıkabiliyor. Yaklaştık gibi. Evet, artık oldu gibi sanırsam.
Sonra görüşürüz yakışıklı.
See you round handsome. Evet, 2000 TL kemiksiz kazandık. Burada bitirelim artık çünkü çok fazla uzadı. Gene bu bölümlere tekrar gelebiliriz ama kaydedelim çünkü zorlandım. Bir de arabadan inelim her zamanki gibi. Telefon çalacak mı ona bakalım. Çalmadı, o zaman kaydedip bitirelim burada. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Serinin devamı için abone olmayı unutmayın.